Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahel azim, estağfurullah ve etûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahel azim, estağfurullah ve etûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahel azim, estağfurullah ve etûbü ileyh. Efendimiz Aleyhisselam'ın özellikle imsak girdiği zaman yapmış olduğu bir dua daha vardır ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın rivayetiyle beraber bir dua zikrediliyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh hakikaten nevi şahsına münhasır bir sahabe ki ashab-ı kiram kendi aralarında sünnet delisi derdi ona. Mecnun-ü sünnet derlerdi. Bu bağlamda çok önemlidir ki adım adım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i takip eder. Yani e, düşünün ki ashab-ı kiram diyor bir yere giderdik. E, geçtiğimiz yerde işte kenarda bir ağaç var. E, oradan ilerlerken Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh hemen oraya oturur ağacın kenarına. Bir müddet gölgelenir, sonra kalkar yoluna devam ederdi. Sorardık neden böyle yaptın diye. Bir kere Efendimiz Aleyhisselam'la buradan geçtik. Tam bu esnada bu ağacın gölgesinde benim oturduğum gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet tam oturduğum kadar oturdu ve kalktı yoluna devam etti. Sebebini bilmem, sorgulamam, o yaptı diye yaparım. Hakikaten bu kadar e, sünnete ittiba noktasında kendisini tabiri caizse e, parçalayan, yıpratan bir zattır. Bu bağlamda e, bu rivayette hakikaten çok önemlidir ki Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh rivayet ediliyor ki bir adam Efendimiz Aleyhisselam'a gelerek ya Resulallah dünya benden yüz çevirdi buyurdu. Yani artık malım eksiliyor, bereketini göremiyorum. E, bu bağlamda ciddi sıkıntı, rızık endişesi ve sıkıntısı çekiyorum. Bana ne tavsiye edersiniz buyurunca Efendimiz Aleyhisselam buyurdu, buyurdu ki ona fecrin doğuşundan sabah namazına kılıncaya kadar yüz kere e, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahel azim estağfurullah. Bu duayı et buyurdu Efendimiz Aleyhisselam ona. Ve kendisi Efendimiz Aleyhisselam'ın yanından ayrıldıktan üç gün sonra rivayet ediliyor. Üç gün sonra tekrar geri geldi ve dedi ki ya Resulallah hakikaten tam imsak vaktinde bana öğretmiş olduğunuz o kelimeleri ettim. Allahü Teala bana öyle bir bereket verdi ki malımı koyacak yer bulamaz hale geldim. Bu kadar Allahü Teala bolluk bereket ihsan eyledi ve bu kadar kısa zaman içerisinde. Dolayısıyla e, hakikaten çok kıymetli olduğu birçok e, dediğimiz gibi rivayetlerle sabittir ki aynı dua üzerinde İbn Mesud radıyallahu anh da bir rivayet buyuruyor. E, Efendimiz Aleyhisselam e, buyurdu ki diyor yine kendisine bir adam geldi ve dedi ki ya Resulallah rızık bolluğu konusunda sıkıntı çekiyorum. Rızkımın bereketini bulamıyorum. E, malda mülkte eksilme yaşıyorum. Bana bir e, dua öğretir misiniz bu hususta dediği zaman Efendimiz Aleyhisselam da e, şüphesiz ki Cebrail Aleyhisselam bana gelerek ya Muhammed bazı kelimeler öğreteyim ki sana onları senden başka hiçbir peygambere öğretmedim. Bunlarla beraber dua edersen rızkının bolluğunu elde edersin şeklinde e, Efendimiz Aleyhisselam'a öğretti. Ve bu duanın bir başka ehemmiyeti vardır ki hakikaten bu dua özellikle edildiği zaman e, buyruluyor ki e, özellikle fecrin doğuşundan sonra dediğimiz gibi bu peygamberi yapmakla beraber Allahü Teala sevabını e, belli bir makama kadar yükseltir. Kıyamet günü kendisinin huzuruna karşısına çıkartır. Onunla beraber sevabına ziyadelik katar buyruluyor bu duanın faziletleri arasında.
Ve buyurdu ki Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah ve etûbü ileyh. Daha evvelinde ve etûbü ileyh lafzı yoktu malumunuz. Buraya eklendi. İşte bu rivayette dediğimiz gibi aynı rivayetin Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh kanalından gelen şekliyle e, bir ziyadesi vardır. E, Efendi Hazretlerimizin e, üstadı ve şeyhi Ali Haydar Efendi babamızın e, ve etûbü ileyhi ekleyerek okunması tavsiyesi vardır. Bu bağlamda hakikaten önemli. Yani elimize tesbih aldığımız zaman da özellikle imsak girdiği zaman elimize tesbihimizi aldığın, aldığımızda Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullah ve etûbü ileyhi yüz kere bunu e, tesbihle beraber e, çekmemiz hakikaten rızık bolluğu bağlamında e, genişliği ihsan edecektir. Çünkü bir önceki hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki o zata, e, rızkın dağıtıldığı an Allah'ın zikrinden boş mu kaldın? Yani her kula, herkese rızık dağıtıldığı anda uyuyor muydun yoksa zikirden boş mu kaldın ki Allahü Teala bereket ihsan etmiyor sana? Dolayısıyla buradan anlaşılıyor ki bu dua o rızıkların dağıtıldığı imsak vaktinde okunmasıyla beraber Allah'ın izniyle büyük fayda ve faziletlere nail edecektir. Bu bağlamda hakikaten e, çok önemli. Dediğimiz gibi yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahel azim, Estağfurullah ve etûbü ileyh şeklinde edilmesi tavsiye olunan şeklidir. Hakikaten çok önemli.